Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Bir uyarı mesajı olacak bu video. Smart'la ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hisse senedinde evveliyatıyla bir tahta hareketleriyle ilgili kısa bir değerlendirme olacak bu. Takas tarafında güçlü alışlar gördüğümüz bir hisse senedi ve şöyle söylemek gerekirse hissenin haftalıklarında şöyle göstereyim. 1.3 milyon hissenin payları var ve bu hissede açılan bu Citibank üzerine gerçekleşen işlemlerde 1.2 milyona yakını gördüğünüz gibi son hafta içerisinde alınmış. Bunda son iki günün verisi yok. Son iki gündeki aracım kurulum dağılımında da Bankof'un 887 bin, yani neredeyse 900 bin lot civarında bir alışı daha var. Yani bu son iki günde gözükmeyen 1.2 milyona 900 bin lot daha eklerseniz 2 milyon 100 civarında bir lot adetine ulaştığını gözlemliyoruz. <coughs> Çok affedersiniz. Ve hisse senedinde bu güçlü girişin arkasında Merrill'den gelen bir açıklamada söz konusu hisse senedinde, ama hisse baktığınız zaman şu anki sektör ortalaması içerisinde şöyle EFRA üzerinden kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Hissede yaklaşık olarak net borç 18 milyon civarında sürdürülebilir düşük bir oran bu. Ve hisse senedinde şöyle PDD oranından sıralamaya baktığınız zaman şirketin rasyo değeri üzerinden oldukça pahalı işlem gördüğünü gözlemliyoruz. Bilişim sektöründe de neredeyse sektörün üzerinde ve teknoloji bölümünde alt sektörde de bunun üzerinde. Toplam bedelsiz verme potansiyeli %325 civarında olduğunu gözlemliyoruz. Çok ciddi bir bedelsiz potansiyeli de söz konusu değil. Ve şu anda güçlü olarak 3 günlük kalın bir mum görüyorsunuz burada. Boşluklu bir yapı var hisse senedinde ve 61 bölgesi direnç bölgesi konumunda. Yarın burayı test edecek muhtemelen. Bu bölgeden yabancı takaslarında bir net bozulma gözükürse önümüzdeki 2 gün içerisinde olacak bu. Hisse tekrar 55 bölgesinde kar satışı yiyebilir. Bunu nereden çıkartıyoruz? Hissenin evveliyatındaki tahtacı yapılarından yorumlamaya çalışıyoruz. Bakın hisse senedinde daha önceki haftalık blok yükselişinde yaklaşık 5 günlük 6 günlük bir işlem hareketi gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz ve hızlı değer kaybettiğini gözlemliyoruz. Daha sonrasındaki işlem günün döneminde de aynı şekilde 5-6 işlem maksimum gözlemliyoruz. 5 işlem genel ortalaması ve aynı şekilde burada da gene aynı şekilde 5 işlem günü günlük olarak ve arkasından çok sert bir satış dalgası geliyor. Muhtemelen çok hızlı bir giriş ve çok hızlı bir çıkıştan bahsetmek mümkün. Şöyle takas üzerinden söylemek gerekirse bu hisse senedinde ne istiyor bunlar gibisinden. Şöyle takasını açalım. Bakın burada sadece o Şubat'ın başından beri gerçekleşen aracı kurum raporu var. Bakın burada Bankof'un hisse senedinde 21 milyon lotluk işlemi var. Bakın bu hissenin dağılımında en büyük alıcının elinde çok daha düşük bir lot miktarı var. Az önce gösterdim. Bu hisse senedinde önümüze geçtiğimiz 25 günde 21 milyon lot alım yapmış, 19 milyon lot satış yapmış. Net de 2 milyon artı da hisse senedinde ve genel maliyet ortalaması da 46 civarlarında. Yani bu hisse yukarı gidecek olsa bu kadar lot işlem yapılmaya gerek var mı? Demek ki hisse senedinde güçlü hacmin niteliğinde sadece piyasada ne Alım satımdan bahsetmek pek mümkün değil açıkçası. Sizleri uyarmak isteme sebeplerinden bir tanesi de hissenin hem pahalı olması hem de önemli destek noktasının üzerinde kaldığı sürece trendi devam edebilir. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Birileri işlem yapıyor hisse senedinde belli. Ama önemli destek noktası kırılırsa bahsettiğim nokta 55 bölgesi bakın. 55 bölgesinin altında hisse senedinde hızlı boşluk doldurma ilk önce 52 bölgesine kadar, akabinde destek noktası olan 49 bölgesine kadar gelme ihtimali var. Genel itibariyle maliyetleri de gördüğünüz gibi 46 bölgesinde, yani hissenin aşağı yukarı başladığı bölgeye çok yakın olduğunu gözlemliyoruz. Malı aşağıda almışlar. Hisse güçlü bir trend yukarı yapıyor ama çok fazla alım yok. Dipten alınmış hisse. Eğer bunu yarınki işlemde 61 bölgesini test edip bu bölgede kar satışını döndürmeye çalışırlarsa, özellikle Bankof tarafında satış görürseniz hissede şuradaki pik hareketlerinden sonra gelen hızlı ani çekilmelere maruz kalma olasılığı var hisse senedinin. Lütfen bunlara dikkatli olmakta fayda var diye değerlendirmenizi önermek istiyorum açıkçası. Yani kısa da hisse senedi 55 üzerinde kaldığı sürece muhtemelen yukarı doğru sürme ihtimali gerçekleşebilir. Ama kısa vadede dediğim gibi 49 bölgesi hisse senedinde bir sonraki destek olacak. O bölge kırılırsa 55 bölgesi ve bu bölgenin altında 4 saat işlem yaparsa alıcı sayısı azalıp satıcı sayısı artacaktır. Bu da hisseyi 49'a kadar baskılar anlamına gelir. Ve şöyle geçmişine baktığınız zaman da oluşturduğu bütün boşlukları mutlaka doldurmuş hisse senedi. Yani bu boşlukları da doldurma ihtimali oldukça yüksek. Tekrar görüşmek üzere, iyi haftalar diliyorum.